DC Premium'la para kasma serimizin yeni bir bölümünden selamlar. S2 açıldı arkadaşlar. Direkt S2'ye geçtik. Şuradan Logos buff'ımızı alalım. Ondan sonra farmımıza geçelim. Herkes tıklasın. Logos buff'ımızı aldık. Evil Wizard'lara geçtim. Bir saat Evil Wizard keseceğiz arkadaşlar. Şöyle şuradan saatimize bakacağız. Eğer kesilirsek salacağım. Tam 40 dakikadır Evil Wizard kesiyorum arkadaşlar. Drop düşüremedik. Çok dengesiz bir slot. Bazen 4 saat atmıyor. Bazen 20 dakikada 2 tane ron satıyor. İlk MD'mizi düşürdük. Saatimize bakalım. 43 dakika olmuş. 1 M'lik drop'umuz geldi. Devam. Bir saatlik Evil Wizard farmımız bitti. Sadece bir tane MD düşürebildik. Ağaç farmına geçtim. Şöyle ilk karosumuzu kestik. Burada farmımızı yapacağız. İkinci karosumuzu da kestik. Battal Gazi gibi hepsinin içine daldım. Devam. Üçüncü karosumuzu da kestik arkadaşlar. Burada karos farmı yapıyoruz. Devam. Slotumuza baskın geldi. 3-4 kişi geldi. Ton çektim arkadaşlar. Bir 25 dakika farm yapma imkanımız oldu. 2M para kastık. Devam. Bu dosya slotuna geçtim. Burada yarım saat takılacağız. Dün 15 dakika kestik arkadaşlar. Buz atmadı. Ondan önceki 2-3 gün boyunca 2-3 dakika içinde buz düşürdük. Bugün de yarım saat şansımızı deneyeceğiz. Kafa dağıtmalık bir slot. 5 okumuzda tek ata ata gidiyoruz. 7.13'te başladık. İlk drop'umuzu, busumuzu aldık arkadaşlar. Saatimize bakalım. 5 dakika olmuş. Evil Wizard'ların 1 saatte atmadığı drop'u Bloodseeker'ler 5 dakikada attı. Devam. Yarım saatlik Bloodseeker farmımız bitti. Çantam doldu arkadaşlar. Şöyle düşürdüğümüz çöpleri de satalım. Toplam kazancımız 3.5M. Bunların hepsini atalım. Zaten ıvır zıvır şeyler. 3.5M para kastık buradan da. Bir yarım saatte Dark Knight deneyeceğim arkadaşlar. Bunlardan buz 5 düşüyor. Raptor düşme ihtimali var. CZ'de olduğumuz için ekstra bir drop rate'i yüksek. Başlangıç saatimiz 7.35. Yarım saat takılalım bakalım. Yaratıklar biraz zor ölüyor. Bankamdan bir tane ASC aldım. ASC'miz bittiğinde yarım saatlik farmımız bitecek.
Yarım saat boyunca Dark Knight kestik arkadaşlar. Hiçbir şey düşüremedik. Slotumuza baskın geldi. Salıyorum orayı. Akşam FT'sine hazırlık için Folk'a geçtim arkadaşlar. Bir tane arkadaşımız trade attı. Bir sürü item verdi. Bunların hepsini o verdi. Kendisine sordum. Takipçimiz misin, destek amaçlı mı verdin diye. Yok dedi, ben seni tanımıyorum. Rastgele random bize itemleri verdi. Herhalde itemlerini yaktı. Elinde kalanları da bize verdi. Şöyle bir şey söyleyeyim. Şunun bilgisini de vereyim. Kanalımız 8 aydır var arkadaşlar. 8 ayda sadece bir kişi bize destek oldu. Yayıncı olduğumuz için herkes destek oluyor sanmayın. 8 ayda sadece bir kişi destek oldu. Devam. Arkadaşım verdiği itemleri hesapladım arkadaşlar. Şöyle dandik itemleri bir M'den alıyorlar. Biz bunları bankaya atacağız. Zamanı geldiğinde daha çok para edecek. Ben hepsini hesapladım. 30 M'lik item vermiş bize. Anvil bir kişiyi de 7 yuttu. Gidelim FT'mize girelim. Akşam FT'sine girmeyi başaramadık. JR vaktimiz geldi. JR'mize girdik. 2 tane price, bir tane match var. Varyonumuz yok. En son JR'mizi kazanmıştık. Bakalım bu ne olacak. Karşı tarafta bizim gibi arkadaşlar, kazandık gibi 4-0 yeniyoruz. Devam. JR'miz bitti. Kazandık. Etkinlikten de yararlandık arkadaşlar. 4 tane Silver Gem, bir tane Black Gem. 13 M'likte kazancımız buradan gelmiş oldu. Şimdi bosslar atılacak. Bosslara gidelim. Burada Samba düştü arkadaşlar. Samba'yı kestim. Meşlere rağmen kutuyu almayı başardım ama bir şey düşmedi. CC'ye geçtim. Yeni bir item yaptık. Artı 7 Eagle. Hayırlı olsun. 8 Iron Bow almaktan vazgeçtim arkadaşlar. Zaten full dexiz. Yüzüklerimiz bile artı 3 Kekuri. 7 Eagle aldım. Canımız bir tık arttı. AP'miz bir tık arttı. Resist Frame var. AUF'larda iş yapar. FT'de hayat kurtarır. Bunu aldık. Daha iyi oldu bence. Gidelim evillerde takılalım. Evillere geçtim. Şöyle ilk pusumuzu aldık. Bundan sonra evillerde, AUF'larda daha fazla farm yapacağız. Stone Golem slotuna geçtim. İlk MS'mizi düşürdük arkadaşlar. Gecenin ilerleyen saatlerindeyiz. Biraz daha kasıp çıkacağım. Çantamız doldu. Bir 35 dakika falan da Stone Golem'lerde farm yapma imkanımız oldu. Slota girdiğimde saate bakmamıştım. 17 tane TS düşürmüşüz. Çöplerimizi de satalım. 3.5 M'de buradan kazandık. Devam. EMC'ye girdim. 4 çar Drake farmına başlıyoruz arkadaşlar. Görevlerimizi alıp girelim.
Uçarımla 3 kere Draki'ye girdim. Sadece bir tane shell alabildik. Kötü geçti arkadaşlar. Dün 9 tane Weapon Breaker bir süper almıştık. Şöyle MS'mize de girelim. MS'mizin boss'unu kestim. En azından buradan tak aldık. 2M'den satacağız arkadaşlar. Bir de şöyle artı 7 çöp item düştü. Flame damage'li olsaydı parlardı. Devam. Yan çarımıza girdik. İlk Weapon Breaker'ımızı aldık. İkinci giriş hakkımızda bir tane daha Weapon Breaker'ımızı düşürdük. İlk çarımıza drop alamadık arkadaşlar. Bir çarımızdan güzel atması lazım ya da bir süper almamız lazım. Bu çarımızla da 3 kere girdik. 2 tane Weapon Breaker, 5 tane de shell attı. Bu güzel geçti. Hem shell'leri yüksek. Yan çarımıza girdik. İlk Weapon Breaker'ımızı aldık. Devam. Bir tane daha Weapon Breaker düşürdük. İkinci Weapon Breaker'ımız. Bu çarımıza da okeyiz. Fazla atması lazım. Liglere geçtim arkadaşlar. BDV'ye 10 dakika var. 10 dakika burada geniyle kalsın. Belki buz atar, MS atar. Onlara da gireriz. Şöyle geniyi başlattım. 2 dakika sonra bir tane MS aldık. Devam. BDV saatimiz geldi. En son tıkladık. Buradan da bir tane kırmızı kutu. Shell'leri kırarken bunu da kırarız. Draki'ye tekrar girdim. Bir tane daha Weapon Breaker'ımızı düşürdük. 3 tane oldu. Bu çarımızla da 3 kere Draki'ye girdik. 3 tane Weapon Breaker aldık. Bir de MS'miz vardı. Şansımızı deneyelim. Son çarımıza girdik. İlk giriş hakkımızda bir tane Weapon Breaker'ımızı aldık. Bu çarımla da 3 kere Draki'ye girdim. Bir tane Weapon Breaker, 4 tane shell aldı. Görevlerimizi verelim. Level almayacak gibi. Level alsaydı direkt 75 yapacaktık. Gidelim. Shell'lerimizi kıralım. 4 çar Draki farmımız bitti. 5 tane Weapon Breaker, 10 tane shell düşürdük arkadaşlar. Şimdi shell'lerimizi kıracağız. Draki'yi toparlama adına bir buz bile atsa yeterli olur. Bir tane de Stone Golem'lerden mavi shell almıştım. O da üstümüzde. Onu da kırıyoruz. Zincir attı. Şu attığı materyal 300k ediyor arkadaşlar tanesi. Şöyle şunları atalım. Üstümüze yer açılsın. Üstümüzü boşaltmayı unutmuşuz. Devam. Hadi yavrum. Bir tane deko atıyorsun. Gidiyoruz.
Sende de bir şey yok. Çok zor deko atıyor arkadaşlar. Benim bir arkadaşım 300 tane shell kırdı. Bir tane bile deko alamadı. Yok. Bazı arkadaşlar biriktir toplu halde kır diyor. Hiç alakası yok. Bir kırmızı kutumuz vardı. Ondan da bir şey alamadık. Videomuzun sonuna geldik. 4 çardırak farmı yaptık. 4 saatte CZ farmı yaptık. Toplam kazancımız 40 M arkadaşlar. Bazı itemleri sattığım için üzerime almadım. Bugün az kastık. Hatta DC Prey'i aldığımızdan beri ilk defa 50 M'nin altına düştük. Kazancımız 40 M. Bir arkadaşımız bize hediye itemler vermişti. 30 M'lik. Onun verdiği itemlerle birlikte 70 M kar etmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.